Efsane Kaleci Duran Kaya adına turnuva. Marmaris'in efsane kalecisi Duran Kaya adına düzenlenen Masterler turnuvasına katılan takımlar ilk maçını bu akşam Marmaris stadında oynadı. Azmi Özkan yaptığı açıklamada, bu turnuvaya Kıbrıs Marmara Masterler Afyon Kocatepe, Saraykoy, Afyon, Denizli, Uşak karması, Muğla İdmanyurdu, Muğlaspor ve Marmaris iki takım olmak üzere 8 takım katılıyor. Turnuvayı eski kalecimiz Duran Kaya anısına yapıyoruz, dedi.
Biz Kıbrıs'tan, Muğla'dan iki takım, bir Afyon, Afyon Kocatepe, Sarayköy takımları ne zamandır diyorlardı Marmaris'e gelelim, Marmaris'e gelelim diye.
Evet.
Biz onları buraya davet ettik. Bir küçük de bir turnuva gibi bir şey yaptık.
Evet.
Turnuvanın amacı sadece ve sadece dostluk, arkadaşlık. Bu arada aklımıza geldi. Mesela eski kalecimiz vardı Duran Kaya.
Evet.
Bu turnuvaya onun ismini verelim dedik. Onu verdik. Onunla arkadaşlar toplandık işte. Turnuva yapacağız. Turnuva yapacağız. Aramızda maç yapacağız yani.
Kaç takım var turnuvada?
Şu anda 6 takım var.
6 takım var. Nasıl?
4 gün sürecek.
Kaç kişi katılıyor turnuvaya?
Yaklaşık şimdi 20'şer kişi oldu. 120 kişi falan var yani.
120 kişi Marmaris'te konaklıyor bir de yani.
Konaklıyor, oteldeler şimdi.
Evet. O da evet.
Kıbrıs'tan gelen var mesela.
O da Marmaris için yani bir artı yani, değil mi?
Ya bu artı bir de çok basit bir şey bu yani. Daha bunu şey yapacağız. Yani daha çoğaltacağız.
Büyüğünü yapacaksınız.
Amacımız o yani.
Ne zaman bitecek turnuva?
Turnuva şimdi bugün cumartesi bitiyor. Pazartesi bir daha başlıyor.
Evet.
Çarşamba günü bitiyor.
Çarşamba günü ödül töreni mi var?
Evet. Şimdi cumartesi bir ödül töreni var.
Evet.
Katılım belgeleri falan vereceğiz. Bir de salı günü vereceğiz.
Salı günü vereceksin.
Yine maçtan sonra.
Evet. Başarılar diliyoruz hocam.
Teşekkür ediyoruz Temel'cim sana da buraya geldiğin için.
Temel'cim şunu da al.
<laughs> Evet.
Şöyle Azmi abiye veriyoruz.
Evet Duran Hocam.
Bir konuşayım ben de.
Evet.
Olmazsa kısa.
Çok güzel. Evet.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Yine bir turnuvada beraberiz.
Evet. Şimdi Azmi abicim sağ olsun. Çok ince bir düşünceyle çok sevdiğimiz Duran abimizi anıyoruz bugün.
Evet.
Hem Marmaris'in reklamınızı yapıyoruz. Tabii insanlar istiyoruz ki ölmeden onurlandırılsın.
Evet, doğru.
İnşallah biz Azmi abimizi, Özdal abimizi onurlandıracağız. Ve şimdi Azmi abime bu Duran abi yazılı tişörtümü hediye ediyorum.
Gidiyoruz. Çok güzel.
Şöyle
Vallahi. Evet.
İyi abi.
Evet. Hocam ne yapıyorsun? Ne haber? Hocam ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi, sen nasılsın? Eyvallah. Ne yapalım? Kardeşim benim, ne yapıyorsun? Nasılsın? Hemen bir de şunun önündeki resmimizi al.
Hocam hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Yeni başladınız.
Vallahi biz yeni kurulduk. İşte bir yıl falan oldu.
Evet.
İşte Azmi hocamlarla biliyorsun. Maçlara falan geliyoruz. Yani bizim şeyimiz dostluk olsun. Yani şeyimiz amacımız var. Spor olsun.
Evet.
İyi, bravo, bravo. Tamam. Rahatsın, rahatsın, rahat. Oyun dursun, tamam hadi.